Evet arkadaşlar, bugün Şeyma ile ne yapıyoruz Şeyma?
Ses sende, mimik bende yapıyoruz ama bunu biz viral olan seslerle yapacağız şu anda TikTok'ta. Başlayalım, evet.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hı hı. Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Tamam.
3, 2, 1. Benim baklavalarım yok çünkü baklava yemiyorum dostum.
<laughs>
Gösteriyorum.
Göster.
Anladın mı? Anlamışsındır. 3, 2, 1.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Göster.
Yapıyorum.
Yap.
Bak, bu bir film sahnesi.
Tamam. Tamam.
3, 2, 1.
I'm Tony Montana.
Aa,
Olmadı bence. Ne miydi sıra şu an?
Evet.
Ben tamam, bu bir film sahnesi, tamam mı?
Tamam.
Eski bir film. Ha, film değil, dizi. Türk dizisi. Yapıyorum, iyi bak.
Ha tamam. Tamam, net anladım.
3, 2, 1.
Özür dilerim Ezel. Ben Ömer'i istiyorum.
<laughs> Ben öyle virgül koydum ama dur, oldu oldu. Hadi.
Aktif bir dizi. Ben bu arada full dizi sinemadan gidiyoruz ha.
Tamam.
Aktif bir dizi. Dur, neydi?
Hadi. Ben duydum ki fısıldın. Neyse olsun. Anladım zaten. Ağzını okudum.
Tamam.
Tamam.
Bunu mimikle. Ay sesle.
3, 2, 1. O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime
Üzerime. Bu yine TikTok'ta şu anda viral olan bir ses.
Tamam.
Yapıyorum.
Tamam, anladım gibi.
Tamam.
3.
3, 2, 1.
Bu bir hata. Benim gençliğime bu.
<laughs> Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik. Biz
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.
Biz çok eğlendik.
Evet, böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız Şeyma ve beni takip ediniz.
<laughs> Evet.
Görüşürüz.
Şimdi TikTok çekmeye gidiyoruz.